Bu listemizde dünyaca ünlü Brezilyalı yazar Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eserini seslendireceğiz. Türkiye'de çok fazla okunan bu roman, Mevlana'nın ünlü mesnevisinde yer alan bir küçük öyküden yola çıkılarak yazılmış. Yüreğinde çocukluğunun çırpınışlarını taşıyan okurlar için bir klasik yapıt haline gelmiş. Simyacı, İspanya'dan kalkıp Mısır piramitlerinin eteklerinde hazinesini aramaya giden Endülüslü çoban Santiago'nun masalsı yaşamının öyküsü. Ama aynı zamanda bir nasihatname. Yazgına nasıl egemen olacaksın, mutluluğunu nasıl kuracaksın gibi sorulara yanıt arayan bir yaşam ve ahlak kılavuzu. Kitabımız yüz seksen iki sayfadan oluşuyor. Hadi buyurun başlayalım. İyi dinlemeler. Paulo Coelho, Simyacı. Felsefe taşının gizlerini bilen ve bunu kullanan simyacı J'ye. İsa öğrencileriyle birlikte yola devam edip bir köye girdi. Marta adında bir kadın İsa'yı evinde konuk etti. Marta'nın Meryem adında kız kardeşi Rabbin ayaklarının dibine oturmuş, onun konuşmasını dinliyordu. Marta ise işlerinin çokluğundan ötürü telaş içindeydi. İsa'nın yanına gelerek, "Ya Rab" dedi. "Kardeşimin beni hizmet işlerinden yalnız bırakmasına aldırmıyor musun? Ona söyle de bana yardım etsin." Rab ona şu karşılığı verdi. Marta, Marta, sen çok şey için kaygılanıp telaşlanıyorsun. Oysa gerekli olan tek bir şey vardır. Meryem iyi olanı seçti ve bu kendisinden alınmayacak. İncil, Luka. Öndeyiş. Bir kervancının getirdiği kitabı eline aldı simyacı. Kapağı yoktu kitabın. Ama gene de yazarın kim olduğunu anladı. Oscar Wilde'di yazar. Kitabın sayfalarını karıştırırken Narkisos'u anlatan bir öyküye rastladı. Narkisos'un kendi güzelliğini her gün bir gölün sularında seyretmeye giden bu yakışıklı delikanlının efsanesini biliyordu simyacı. Bu delikanlı kendi görüntüsüne öylesine vurgunmuş ki günün birinde göle düşüp boğulmuş. Onun göle düşüp boğulduğu yerde de bir çiçek açmış. Bu çiçeğe Nergis adı verilmiş. Ama kendi yazdığı öyküyü böyle bitirmiyordu Oscar Wilde. Tatlı su gölünün kıyısına gelen orman perileri, Oryasların onu bir acı gözyaşı kavanozuna dönüşmüş olarak bulduklarını yazıyordu Oscar Wilde.
Neden ağlıyorsun diye sormuş Oryaslar. Narkisos için ağlıyorum diye yanıtlamış göl. Ne var bunda şaşılacak demiş bunun üzerine orman perileri. Bizler ormanlarda boşu boşuna onun peşinde dolaşır dururduk. Ama onun güzelliğini yalnızca sen görebilirdin yakından. Narkisos yakışıklı bir genç miydi diye sormuş göl. Bunu senden daha iyi kim bilebilir ki diye karşılık vermiş iyice şaşıran Oryaslar. Her gün senin kıyılarına gelip sularına bakıyordu. Göl bir süre sessiz kalmış. Sonra şöyle konuşmuş. Narkisos için ağlıyorum. Ama onun yakışıklı olduğunu hiç fark etmemiştim ben. Narkisos için ağlıyorum çünkü sularıma eğildiği zaman gözlerinin derinliklerinde kendi güzelliğimin yansımasını görebiliyordum. İşte çok güzel bir hikaye, dedi simyacı.